Öğrenme bozuklukları teşhisi çok önemli, erken yaşta teşhisi çok önemli, yapılacak çok şey var, pek çok yöntem kullanabiliyoruz. Ancak tedavi edilip tamamen bitebilecek, kişinin yaşamında bir daha önüne gelmeyecek bir durum olarak anlatılamaz. Kişiye özgü bir farklılık, aslında bir bozukluk olarak ele alıyoruz ama normal standart eğitim içerisinde bu çocuklar uyum gösteremediklerinden dolayı böyle ifade edebiliyoruz. Farklı öğrenme biçimlerine sahip bu çocuklar genellikle. Hiç öğrenememe değil, normal ve normalin üstünde bir zekadan elbette söz ediyoruz. Sadece standart yöntemlerle öğrenemeyen çocuklar. Bu nedenle öğrenme ortamında çoklu zekaya hitap eden, farklı duyulara hitap eden yöntemler kullanmak son derece etkili oluyor. Bu çocukların öğrenme miktarlarını çok arttırabiliyor. Bu yüzden tamamen bitebilecek bir durum olarak algılanmamalı. Kişinin yaşamı boyunca onun bir özelliği olarak kalacak. Ancak teşhis edilmesi ve desteklenmesi durumunda kişi zorluklarıyla baş edebilmeyi öğrenecek. Çok küçük yaşta teşhis edilmesi ve harekete geçilmesi de öğrenme alanlarındaki öğrenme miktarını arttıracağı için ayrıca bir kolaylık sağlayacak bireyin hayatında. Bu nedenle çok sıkça sorulardan bir tanesidir. Artık tamam mı? Bu bitti mi? Biz şimdi aldığımız destekle bu işi halledebildik mi, çözebildik mi diye sık sık sorulan sorulardan bir tanesidir. Ancak bireyin yaşamı boyunca ona eşlik edecek farklı bir özellik olduğunu belirtmekte fayda var. Ancak bireyin durumuna ve öğrenme bozukluğunun derecesine bağlı olarak medikal destekle birlikte, ki bir kısmında hiç medikal desteğe ihtiyaç olmayabiliyor, psikopedagojik yaklaşımlar son derece yararlı olmakta. Ancak öğrenme bozukluklarına eşlik eden duygusal problemler ve davranışsal problemler de görülüyor ise terapi desteği bu konuda çocuğun işini çok kolaylaştırdığı gibi sorunları son derece hafifleterek daha kaliteli bir yaşam sunmakta ve başarısını arttırabilmesi için çocuğa son derece destek olmakta.